Artvinli TV ekranlarında izlemiş olduğunuz Sokağın Nabzı programıyla bugün Arı Yetiştiricileri Birliği Kongresi'ndeyiz. 6. Kongresindeyiz. Şu anki başkanımız İbrahim Durmuş'la konuşacağız. Ardından yeni aday başkan Önder Kocaman'la konuşacağız ve kongreyi izleyeceğiz. Herkese iyi seyirler dileriz. Merhaba sevgili izleyiciler. Şu an Arı Yetiştiricileri Birliği Kongresi'ndeyiz. Yanımızda Başkan İbrahim Durmuş var. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz kongremize. İnşallah kongremiz Artvin arıcılarına hayırlı olur efendim. Bu bizim 6. olağanüstü genel kurulumuz. Şu anda 4 yıl sonra arıcılarımızla haşir neşir veya hakem kurulunun karşısına çıkacağız. Arıcılarla bir dertleşeceğiz. Bir 4 yıl daha yetki isteyeceğiz. Bu 4 yıl yetkinin içerisinde Artvin'de arıcılıkta ne yapabiliriz? Çünkü bildiğiniz üzere Artvin arı dediğimiz zaman Kafkas arısının gen merkezidir. Bunu Türkiye'ye tanıtıp sahip çıkmamız için elimizden gelen arıcılarımızla beraber gayret göstereceğiz efendim.
Kaç dönemdir başkansınız İbrahim Bey?
Bu 4 dönem efendim. 4 senedir. 2017'den sonra bu işi yürütüyoruz.
Bu 4 senedir neler değişti arıcılık için Artvin'de?
Arıcılıkta neler değişti? Çok şeyler değişti. Tabii ki her yıl teknoloji, bilimsel arıcılık yaptıktan sonra Artvin'de çok şeyler değişiyor. Tabii ki projelerimiz oldu. Bu konuda çalışmalar şu anda devam ediyor. Tabii ki bunları ben içeride anlatacağız. Ne yaptık, ne yapacağız? Arıcımızın onu nasıl yaşayacağız? Artvin'de bir bal değil, bal dışında polen, propolis, arı sütü, arı zehiri olarak Artvin'de üreteceğiz. Üretime geçeceğiz. Bu da Artvin ekonomisine ve arıcının kazanmasına bir gelir elde edeceğiz efendim.
Artvin balının Türkiye genelinde tanınması için de çalışmalar yaptınız. Barkod sistemi geliştirdiniz. Birçok şey yaptınız. Bunlardan biraz bahseder misiniz?
Tabii barkod sistemi diyelim bakanlığın kurduğu bir kuraldır. Barkod sistemi oradan. Diyelim ki bizim Artvin İli Arı Yetiştiricileri Birliği'nin markamız vardır. Artvin Arı Yetiştiricileri Birliği'nin Artay bir markamız var. Buna dolumlarımızı yapıyoruz. Türkiye'nin tarafına gönderiyoruz. Yine Vali Bey'den Allah razı olsun diyeyim. Yine Artvin Bal adı altında yine bir markalaşmamız oldu. Bu bütün Türkiye'deki marketlere gireceğini tahmin ediyorum. Biz birlik olarak şu anda diyelim ki bizi izleyecek olan kardeşlerimiz PTT AVM'den rahatlıkla Artvin balını alabilirler. PTT AVM'deyiz. Bu da tüketicilere bir duyuru olsun diyeyim. Veya Artvin severler efendim.
Peki önümüzdeki dönem tekrar seçilirseniz eğer neler yapmayı planlıyorsunuz? Evet, birazdan içeride anlatacaksınız ama biz de programımızı önceden verelim.
Tabii çok güzel bir soru. Tabii ki biz arıcılarla istişare yaparsak Artvin'de çözemeyeceğimiz bir şey olmayacak. Biz balımızı dünya markası yapmaya düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'nin en güzel, en tatlı, en temiz coğrafyasında biz yaşıyoruz. Çünkü biz dağlarla çevriliyiz. İlaçlama yok, gübre yok. Doğal bir bal üretiyoruz. Bunu kamuoyuna anlatacağız efendim.
Peki şu an birliğin kaç üyesi var?
1340 üyemiz var efendim.
Artvin'de
Ama 1300 kayıtlı 1340 üyemiz var. Ama 2000 üzerine bir aracımız var. İnşallah o 2000 üzerindeki aracımızı da birliğimize katarız.
Peki Artvin'de bir yıl içinde kaç ton bal üretimi sağlanıyor? Kaç kovan arı var?
Ha, diyelim ki 120 bin kovanla 2019 yılında 2100 ton bal elde ettik. 2020'li kurak geçti. Bu küresel ısınmadan bizim aracımız etkilendi. 500 ton civarında bir bal elde ettik. Bu sene de tabii küresel ısınma devam ettiği için biraz sıkıntılı arıcılarımız. Biz yüksek yaylalara çıkıyoruz. Yaylada kuraktan çiçek ve ot olmadığını görüyoruz. Burada diyelim ki bakanlıktan ne istiyoruz biz? Arıcılarımız desteklenmesini, arıcılarımıza sahip çıkalım ki şu canlıyı yaşatalım. Bunu bakanlıktan istiyoruz.
Bu sene arılarda sönmeler de meydana geldi. Çoğu arıcının ne yazık ki arı zahiyatı oldu.
Evet.
Neden? Sadece iklim, evet iklim değişikliği bunu çok etkiliyor.
Evet, iklim değişikliğinden tabii ki arıların ölümleri gerçekleşti ama diyelim ki vatandaş sorarsa iklim değişikliğinde arı niye ölsün ama biz diyelim 7. 8. ayda veya 9. ayda dışarıdan nektar, polen gelmediği için bizim taze arı polenle beslenir. Onun kalorisidir. Polen gelmediği için arılarımız yaşama şansı olmadı. Rahatsızlıklaştı. Birinci aya kadar ancak yaşadılar. Onun için polen olmadığı zaman da arıcılarımıza polen takviye vermemiz lazım.
Peki Artvin'de ne zaman, hangi aralıklarda, yani hangi tarih aralıklarında bal sezonu açılıyor?
Ha, o çok güzel bir soru. Şu anda dedim ki 15 gün sonra bal hasadı bizim Artvin'de başlayacak. Önce bir sahilden başlarız. Sahilde kestaneyle. Ondan sonra Artvin, Adana, Şavşat bir 20 gün sonra da bu bölgede bal sağımlar başlayacak.
Kaç rakıma kadar çıkıyor arıcılık?
Ha, biz de sıfırdan başlarız. Biz diyelim Türkiye'nin bu endemik doğa içerisinden bir numaralarından biriyiz. Sıfırdan başlarız, 3600'e kadar bizim otlağımız var.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun şimdiden.
Hepimize, hepimize bu millete hayırlı olsun.
Evet izleyiciler, şimdi yanımızda Arı Yetiştiricileri Birliği Başkan Adayı Önder Kocaman var. Merhaba Önder Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar bu arada kongremize.
Hoş bulduk. Kaç yıldır arıcılıkla ilgileniyorsunuz?
Ben 1984 Borçka doğumluyum. 3 yaşında babam, biz ailece arıcıyız. Körük yakarak başladık. Elimizi falan yakmıştık. 37 yaşındayım. 34 senedir <laughs> arıcıyız diyebilirim yani. Kendim bildim bileli arıcılık yapıyoruz.
Peki bize biraz arıcılığın inceliklerini anlatabilir misiniz?
Arıcılığın incelikleri, arıcılık bir aşk yani. Ben arıcılığı seviyorum açıkçası. Bu yola da zaten o yüzden çıktık. Arıcılıkla alakalı sorunlar olduğu için bu sorunlara müdahale etmemiz gerekiyor. Bizim Artvin olarak arıcılık konusunda, bal konusunda çok iyiyiz. Şimdi bu yola çıkarken tabii ki bu sorunları gidermenin yanında <clears throat> sonuçta bu balımızın kalitesini tüm Türkiye ve dünyaya yaymamız gerekiyor.
Şu an ürettiğimiz ballar çok kaliteli ballar. Ben kendim bizzat Ankara'da, İstanbul'da, büyük şehirlerde fuarlara katılıyoruz. O fuarlardaki o balımızın kalitesinde olan tepkileri de biliyoruz açıkçası, seviyoruz. Bunun yanında da fuara gittiğimiz zaman turizmle alakalı da bir dönüşler oluyor. Mesela orada bizim coğrafyamızla alakalı ben standta fotoğraflar paylaşıyorum. Oradaki fotoğraflardan bizim ilimize, ilçemize gelen insanlar var. Yani Artvin denince zaten bal konusunda farklı bir bakış var bize. Olumlu bir bakış. Yani bir fuara gidin, Artvin olunca aa tamam biz istediğimiz yere geldik anlayışını ben herkesten gördüm bugüne kadar. Artvin'de fuar oldu, orada bal yarışması ödül aldık. İstanbul'da bal yarışmasında ödül aldık, şahsımı aldım. Tabii keyif aldık. Yani biz bunun sonuçta bu işi yapıyoruz ya, bu işten para kazanıyoruz. Yalnız bunun yanında da hem meslek olarak yapıyoruz hem de <clears throat> keyif alarak. Ya ben keyif almasam bu işi yapmam. Çünkü bunca zahmet, emek, bunun değerini bilmek lazım. Yani bir kovanın kapağı en az 300 kere açılıyor. Arıcılarımız sahada, Ardahan'da problemler var, burada problemler var. Bununla alakalı sorumluluk almak istedik. Bizim derdimiz arıcılık, herhangi bir bireysel bir egomuz yok. Çünkü biz de çok yoğunuz, bizim de işlerimiz var. Bu yüzden bir yola çıktık. Hayırlısı olsun inşallah. Kazanan arıcılık olacaktır. Bugün ne olursa olsun, yani o kaybetti bu kaybetti değil. Yaklaşık 45 gündür çıktım ben. 45 gündür hiç alakası olmayan, arıcılıkla alakası olmayan insanlar arıcılık konuşmaya başladı. Aslında kazandık biz. Sonuç ne olursa olsun arıcı kazandı. Arıcı kazanacak. Bugün de yarın da, bugün atıyorum bittiği zaman bu seçim kaybettik diyelim. Kaybetmedik aslında. Biz yine arıca devam edeceğiz. Yarın yüz yüze bakacağız. Yüz yüze bakacak şekilde konuşacağız. Ama sorunlar varsa nasıl bir babanın evlada, bir evladın babaya uyarıları olmuyor mu ailede? Oluyor. Biz onu dile getirdik. İşte bizi tanımayan insanlar var. Bizim elimizde olmayan imkanlar vardı. İletişim bilgilerini alamadık mesela. Kendi kısıtlı imkanlarımıza ulaşmaya çalıştık arıcılarımıza. Ulaştık, buna inanıyorum. Burada da dokunacağımıza inanıyorum. Bizi tanımayan insanlar var. Bizim hakkımızda artık bilmiyorum dedikodular var. Bunları konuşacağız. Biz bal yemek için geliyoruz açıkçası. Bal yiyeceğiz.
Sorunlardan bahsettiniz. Ardahan sorunundan, diğer sorunlardan biraz.
Sahada problemler var arkadaşlar. Ardahan'da ne gibi problemler var? Arazi problemi var. Şimdi yer sahibi para istiyor ki yer sahibinin kiralama ücretini isteme hakkı var. <clears throat> Ama muhtarlar işgüzarlık yapıp onlar da para istiyor. Yani gidiyorsunuz sinsile yolu, herkes para istiyor. İlçe tarım, il tarım müdürlükleri bununla alakalı bir çalışma yapmalı. Bir farkındalık yaratmalı. Bu eksikliği gördüm ben. Herkesin problemi var. Şimdi sorun burada, çıkalım soralım. Ardahan'a gidip de hangi arıcının sorunu olup olmadığını soralım. Herkes el kaldıracaktır.
Peki izleyicilerimiz yok.
Bir problem daha var. Kafkas arı ırkımız şu an tehlike altında. Biz buna dikkat çektik. Yani şu an Kafkas arı ırkımızın Bozulduğunu görüyoruz. Borçka'da var, Artvin'de var, merkezde var, Ardahan'da var. Ardahan, Artvin izole bir bölge ama sorun var. Yani farklı farklı türden arılar var. Sarı sarı arılar var. Biz bunu söylüyoruz. Yani biz bununla alakalı bir farkındalık oluşturup gerekse ıslah çalışması yapmamız gerekiyor. Heyecanımız var. Genciz, gücümüz var. Bir pazarımız var. Yurt dışına bal gönderiyoruz. Daha fazla gönderebiliriz. Bir kişinin sesiyle bin kişinin sesi farklı olabilir. Biz bunun için çıktık yola. Yoksa bireysel kimseye karşı... Benim işletmem var. Ben şu an kendi işimin patronuyum. Benim şu anda Arıcılar Birliği Başkanlığı'nı kazanırsak bir sorumluluk olacak bizde. Kolay değil bu işler yani.
Peki Ardahan sorunundan bahsettiniz ama izleyicilerimiz için şunu açalım. Neden arıcılar Ardahan'a gidiyor? Ne zaman gidiyor?
Şöyle, biz izole bir bölge burası. Artvin ve Ardahan birbirlerine geçişler olabiliyor. Artvin arıcılar, Ardahanlı arıcılar sadece iki ilde gidip gelebilirler. Mesela biz şu anda bir Erzurum'a gidemeyiz. Trabzon'a gidemeyiz. Gitsek bile gidebiliyoruz ama gittikten sonra dönüşümüz yok. Yani biz buradan her türlü arı çıkışı olabiliyor ama oradan buraya arı girişi olmuyor. İzole bir bölge. Yalnız kaçak arılar var mesela. Kaçak ana arılar var. Konuşuluyor, şu bal, şu arı ırkı atıyorum farklı ırklar çok iyi bal yapıyor. Halbuki bizim bölgede Kafkas arı ırkı haricinde o kaliteyi bulamaz. Çünkü dil uzunluğu olarak 9 milim olarak en uzun dil uzunluğuna sahip bir arı. Bal olarak yani kaliteli olmasının, balın kaliteli olmasının esas amacı da bu Kafkas arıyla çalışmamız. Kafkas arısının bugün bir de koloni olarak 1500 lira. Gidin mesela sahilde atıyorum İstanbul'da, Antalya'da arılar 500-600 lira. Yani biz Kafkas arısı korursak daha fazla kazanmış oluruz.
Ya piyasada Artvin balı diye satılıp sahte ballar var. Bunlar Artvin'de de mevcut ne yazık.
Evet, sahte ballar var. Gürcistan'dan aşırı derecede ve Ardahan tarafına aşırı derecede bir giriş var. Buna engel olacağız. Sayın Başkan bununla uğraşmaya çalıştı. Bakın biz hiç kimsenin, Sayın Başkan emekleri vardır. Gece 11'lere kadar çalışmıştır. Ama atıyorum mesela arı malzemeleriyle alakalı tel takalım diye çalıştı mesela Sayın Başkan. Emeği var. Atıyorum bal mumu, atıyorum şeker alalım diye çalışıldı. Ben istiyorum ki arıcının sahadaki problemlerini çözelim diye istiyorum. Yoksa tabii ki onlar da bir hizmet. Ama esas arıcılık ya. Ya arıcılara dokunmak lazım. Arıcılara uğramak lazım. İşletmene gitmek lazım. Birebir arıcıya sormak lazım. Ne sıkıntın var, ne sorunun var sormak lazım. Ben neden çıktığımı söyleyeyim mi? Bu sene arı kayıpları çok oldu. Bu sene arı kayıpları çok. O yüzden çıktım. Yoksa ben bir yıl önce çıkardım ve herkese ulaşırdım. Bakınız ben 45 günde ulaşmaya çalıştım insanlara. İletişim bilgilerini alamadık. Telefon bilgilerini alamadık insanları. Telafi ettik. Güzel bir ekip kurduk. Bu ekibi kurarken de ne siyasi kimliğine baktık, ne etnik kökenine baktık. Bizim derdimiz arıcılık ya. Bizim kimseyle bir derdimiz yok.
Peki biraz da balın özelliklerinden bahsedelim. Biliyorsun birçok çeşit bal var. Artvin'de de bunun
Kestane balımız meşhurdur. Kestane balı var, deli balı var, komar balı, murgul da özellikle. Yayla çiçek ballarımız var.
Bunların özelliklerinden biraz bahseder misiniz? Kestane balının nasıl özelliği var, nasıl faydası var?
Ya kestane balı şifa için kullanılan bir baldır. Öyle kahvaltıda ekmekle yenecek bir bal değildir. Yani genelde bizim müşterilerimiz de, çevremizdeki insanlar da bunu şifa olarak alıyor. Zaten üniversitelerde yapılan çalışmalar var, akademik çalışmalar var. Hücreleri yenilediği, bunun gibi birçok şeyleri var. Süleyman abi hoş geldin.
Sağ ol abi, eyvallah. Heyecanımız var. Arıcılık. Biz
Biraz diğer ballardan da konuşalım.
yayla çiçek balımız var. Mesela şavşat olsun, ardanuç olsun. Mesela bir macael balımız var. Müthiş aroması var.
Piyasası da yüksek.
Arhavi'de, Hopa'da. Fiyatı yüksek. Fiyatı yüksek değil arkadaş.
Yok, piyasası.
Ha, piyasası. Ha, ben fiyatı algıladım. Çok özür dilerim.
Fiyatı değil. Piyasası çok yüksek bir bal.
Tabii tabii. Şöyle, Artvin'in tamamının piyasası yüksek. Biz bal fiyatını açıkladık. 150 lira açıkladık. Yani aslında o da az ama yayla çiçek balının şu an 60, 70, 80 liraya bal satıyorlar. Arıcılarımız diyor elimizde bal kalmıyor. Kaça veriyorsun diyorum. 70 liraya 60. Ya yazık, günah yani. 60-70 liraya bugün bir sürü emek var. Ama şunu da söylüyorum. Gerçek ballar, yani katkısız ballar, saf balların fiyatlarını açıkladık biz. Doğal ballar. Ben inanıyorum ki burada bugün bir kongre süreci var. Çok güzel bal üreten üreticilerimiz var. Yani bunlara fırsat yaratmak lazım. Fuarlara gitmek lazım. Fuarlar tanıtım amacıyla gidiyor. Oraya gidip de bir bal satma amacı falan yok. Ya biz fuara gittik, şu kadar bal satamadık. Böyle bir şey yok. Yani fuar zaten ben gidiyorum, satıyorum balımı da ama orada esas amaç balı tattırmak, balın değerini sunmak. İnsanları bir şekilde ya bu sene almayabilir, bir sonraki sene almayabilir. Bizim müşterilerimiz %85 her yıl alırlar bize, %90. Biz şu anda müşterilerimizden ön sipariş alıyoruz. Ben arıcılarıma onu anlatacağım. Diyorum ki ya sırf işte üretiyor insanlar şu an, bakın sorun, bal üretiyor, nasıl pazarlayacağız, kaça vereceğiz? Muallak olan. Birliklerin esas amacı bu. Birlikler tel takmayla uğraş. Ana sözleşmede birliklerin bal, arı budur yani. Malzeme bu da var ama bu en sondaki iş. Irklarımız var, arı hastalıkları var. Arı hastalıklarıyla alakalı mesela arı hastalıklarına karşı kullanılacak ilaçlar var. Şu an arıcımız hastalıklara karşı kullanılacak ilaç konusunda bile tam bilgi sahibi değiller. Biz kazanırsak olacak, şöyle olacak.
Bir eğitim çalışması söz konusu olacak.
Eylül ayında bir arı çalıştay yapacağız. Arıcılık, Artvin arıcılık çalıştay yapacağız. Bununla alakalı üniversiteden akademisyenler, uzman arıcı arkadaşlarla çalışacağız. Arıcılarımızla oturacağız. Bu sene hiç arı söndürmeyen abilerimiz var. Biz bunların bilgi birikiminden yararlanmamız lazım arkadaşlar. Yani biz burada işte aday çıktık ve iki adayız. Aynı mahallede oturuyoruz. İki bina var. İbrahim abimiz bizim abimizdir. Bizim kimseyle bir problemimiz yok. Şahsi bir şeyimiz yok. Biz burada bugün arıcılık konuşacağız.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Şimdi.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili seyirciler, biliyorsunuz Arı Yetiştiricileri Birliği Kongresi'ndeyiz. Yanımızda Ziraat Odası Başkanı Köksal Portakal var. Köksal Bey merhaba.
Merhaba.
Bugün Arı Yetiştiricileri Birliği Kongresi'ndeyiz. Neler söyleyeceksiniz? Siz de buradasınız.
Valla ben de bu birliğin üyesiyim. Kurucularındanım. Her şeyin Artvin arıcılığı için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah Artvin arıcılığı için en iyisi hangisi olacaksa o kazanır. Zaten gördüğümüz kadarıyla iki aday var.
Hayırlısı diyelim.
Peki siz kaç yıldır arıcılık yapıyorsunuz?
Vallahi ben 34 yıldır arıcılık yapıyorum ama Artvin'e geldiğim 28 yıl. O günden beri de arıcıyım yani. 87'den beri arıcılık yapıyorum.
Bize biraz arıcılığın inceliklerini anlatabilir misiniz?
Arıya şöyle diyelim, arı bebek gibidir. Bebeğinize nasıl bakıyorsanız arıya da öyle bakmak zorundasınız. Ve hiçbir zaman büyümez, hep bebektir. Onun için elinizi üstünden eksik etmeyeceksiniz. Verim almak istiyorsanız genç ana arıyla çalışacaksınız. Coğrafi şartları ve iklimi çok iyi bileceksiniz. Çok iyi takip edeceksiniz. Bunlara uyduğunuz zaman, gereğini yaptığınız zaman, hastalık ve zararlarıyla da mücadele ettiğiniz zaman arıdan verim alabilirsiniz. Yoksa başka türlü, yani aldım arıyı koydum kapıya, ne verirse versin derseniz o size hiçbir şey vermez.
Peki siz hem Arı Yetiştiricileri Birliği üyesisiniz, arıcılıkla uğraşıyorsunuz. Arıcılıkta ne gibi sorunlar var Artvin'de? Siz neler görüyorsunuz?
Artvin'in biliyorsunuz Artvin 1997 yılından itibaren Ardahan ilimizle birlikte Kafkas arı ırkının gen merkezi. Camili bölgesi, Artvin Camili bölgesi ve Ardahan'ın Posop bölgesine arı girişi kesinlikle yasak. Yani Artvin arısı bile veya Ardahan arısı bile bu iki bölgeye giremiyor. Bu iki ile ise dışarıdan arı getirilmesi yasak. Bunun sebebi de şu, arımızın ırkının bozulması. Son zamanlarda maalesef bunu bilen bazı çıkarcı gruplar diyelim veya çıkarcı insanlar Artvin'e ve Ardahan'a kaçak arı sokmaya başladılar ve arı ırkımızın geni bozulmaya başladı. Bunun için de 2019 yılında Artvin Arı Yetiştiriciler Birliği ve bizim Tarım İl Müdürlüğümüzün girişimleriyle bunun ıslah edilip, kontrol edilip sonradan ıslah edilmesi şeklinde bir projemiz var. Bu ayın dün itibariyle, pardon evvelki gün itibariyle numuneler alınmaya başlanacaktı ama kongremiz olduğu için herhalde Tarım İl Müdürlüğümüz ve ilgili personeller bu numuneleri almaya çıkamadılar. Zannedersem yarından itibaren araziye çıkacaklar ve bu tespitler yapılacak. Geni bozuk olan, ıslah edilebilecek durumda olanlara yeniden ana arı verilecek o üreticilerimize ve ırkın saflaşmasına doğru adım atmaya çalışılacak, iyileştirilmesine doğru. Eğer ıslah edilemeyecek durumdaysa da il dışına çıkarılacak bu arılar. Birinci şey bu. Yani kaçak arı girişleri. Biz bunun değerini bilmemiz lazım Kafkas arı ırkının. Çünkü dışarıda şu anda en iyi arı 700-800 liraya satılırken bizim ortalama fiyatımız 1500 lira. Dışarıda bal fiyatı 40 liraya 50 liraya satılırken bizde 100-150 lira. Bu da ırktan ileri geliyor. Bu ırkın değerini bilip, bu coğrafyanın değerini bilip ona göre hareket etmemiz ve bu ırkı ve bu coğrafyayı korumamız gerekiyor. Bu bizim nihayetinde şöyle diyelim altın çıkan bir madenimiz.
Ama çevreyi kirletmiyor, tam tersine çevreye yararlı olan bir madenimiz. İkincisi, girdi maliyetlerindeki çiftçilerin her zaman olduğu gibi, dert yandığı gibi girdi maliyetlerindeki artışlar gerçekten şeker olsun, kullanılan ilaçlar olsun, temel petek olsun, kovan fiyatları, boş kovan fiyatları olsun, bunlar gerçekten çok yükselişe geçti. Buna bir şekilde devletimizin ve ilgili yetkililerin çözüm bulması gerekiyor. İkinci sorun olarak da ben bunu görüyorum. Üçüncü sorun olarak da gezginci arıcılık yapan insanlarımız var bizim ki ben de bunlardan birisiyim. Ardahan, biz Ardahan'a gidiyoruz. Ardahan buraya geliyor kışlatmak için. Biz yazlatmak için oraya gidiyoruz. Ardahan'da yer sıkıntısı çekiyoruz. Bir planlama dahilinde gidecek olan arıcılarımızın oraya yerleştirilmesi ve bu insanlardan eğer hazine ve orman arazisi ise bunlardan ücret alınmaması, muhtarlara mahkum edilmemesi gerekiyor. Son yıllarda iyi girişimler var, bu konuda ilerlemeler var ama yeterli değil. Bunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Valilikler nezdinde veya bakanlık nezdinde. Bakanlık veya valilikler şunu şey yapabiliyor. Genelge yayınlıyor, diyor ki ücret alınmayacak köy muhtarlıklar tarafından ama fiiliyata gittiğiniz zaman, oraya fiiliyata iş düştüğü zaman maalesef bu talepler oluyor. Bunun bir şekilde çözülmesi gerekiyor. Buna yetkililerin ve ilgililerin mutlaka ve mutlaka çözüm bulması lazım. Çünkü hem yer bulmada sorun yaşıyor, hem ücret mukabilinde yüksek ücretler talep ediliyor. Ha, daha öncesine göre kötü mü? Değil. Şöyle, ben kaymakam biliyorum misal daha önce. Çünkü ben memuriyet hayatımda da kaldı ki 15-16 yıldır da emekliyim. Memuriyet hayatımda da gezginci arıcılık yapıyordum. O dönemde kaymakamların arıcılardan şu kadar para verirsen şuraya oturabilirsin mantığındayken bugün kaymakamlarımız, valilerimiz, mülki idare amirlerimiz kardeşim arıcıdan ücret almayacaksınız diye muhtarlara bu cümleyi kurabiliyorlar. O durumdan bu duruma gelebilmek tabii ki önemli bir şeydi ama yeterli mi değil. Ha, tabii şu da var, ne kadar sorun çözseniz bile sorunlar her zaman %100 çözülür diye bir kural da yok. Bu sorunları en aza indirgememiz gerekiyor.
Peki Ziraat Odası Başkanlığı yapıyorsunuz. Biliyorsunuz dünyayı saran bir iklim krizi var. Artvin de bu krizden etkilenmiş durumda. Arıcılık ve tarım nasıl etkilendi? Biraz bundan bahseder misiniz?
Valla şimdi şöyle bir şey diyelim. İklim değişikliği dediğimiz zaman tamamen yaşam şartlarının değişmesi anlamı çıkar. Tabii ki arı da bir canlı ve canlıların insanla beraber en önemlisi, doğadaki en önemlisi. Niye derseniz arı ürettiği ürünler dışında ayrıca polinizasyona sebep olduğu için, polenleme yaptığı için, döllenme yaptığı için dünyadaki sebze, meyve ve diğer canlı ot ve ağaç türlerinin hayatiyetinin ve soyunun devamını sağlıyor. Eğer biz arıları yok edersek veya arılar yok olursa insanlığın sonu gelmiş olur. Ona göre Yeniden bu işi dizayn etmemiz hem arıcılık konusunda hem arıcılarımızın hem üniversitelerimizin hem bilim adamlarımızın bu konuda gerekli araştırmaları yapıp gerekirse kovan tiplerini değiştirerek, gerekirse farklı uygulamalar yaparak, gerekirse diyelim ki kışlatmaları önceden sahil yerleri aranırdı, rakımı düşük yerler aranırdı. Şimdi bana kalırsa ben diyorum ki en az 1000 rakımın üstünde arılar kışlatılmalı. Soyunu devam ettirebilmesi için en azından bu gibi şeyleri göz önünde bulundurup bilim adamlarının yeterli araştırmaları yapıp bu önerileri arıcılarımıza yapması ve Türkiye arıcılığını ve dolayısıyla da dünya arıcılığını ve dünya insanlığını bu iklim krizinde yok olmaktan kurtarmalı diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz Köksal Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler.